Efendim, yerel seçimler çok yaklaştı. İstanbul'da da seçimler kızışmaya başladı. Halka soracağız hangi adayı destekliyor, neden? Hadi sizi fazla bekletmeden röportajımıza geçelim. Efendim merhaba, sizleri tanıyabilir miyiz?
Bizleri derken kaç kişiyiz lan biz? Sadece bana bakmıyor mu? He? Bizleri ne demek lan?
Efendim sizleri derken kibarlık olsun anlamında söyledim. Yani kibar olalım diye söyledim. Biliyorsunuz televizyona çıkacağız, o anlamda söyledim.
Hangi kanal lan bu? Ben her kanala röportaj vermiyorum. Söyle bakayım hangi kanaldan geliyorsunuz siz?
Efendim biz Donnik T V'den geliyoruz. Donnik T V'nin yayınına çıkacaksınız.
Lan öyle söylesene. Ben Donnik T V'yi çok seyrediyorum. Severek de izliyoruz ailece. Hadi bakalım yapak bir röportaj Donnik T V'ye. Ne diyorsun? Sor bakalım.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz? İsminiz nedir acaba?
Lan tabii ki tanıyabilirsin. Ben Hüsmen. Mahalleli bana Hüsmen dayı der. Sor bakayım ne istiyorsun benden?
Çok teşekkür ederim Hüsmen dayı. Memnun olduk Donnik T V olarak. Efendim sorumuz şu. Yaklaşan İstanbul seçimleri var. Bu seçimlerden ne bekliyorsunuz?
Ne? Ne seçimi lan? Seçim yaklaşıyor. Ne zaman yaklaşıyor oğlum?
Efendim otuz bir Mart seçimleri var ya, onu soruyorum. İstanbul için en iyi aday sizce hangisi ve adaylardan ne bekliyorsunuz? Bunu Donnik T V olarak merak ediyoruz.
Hepsi. Efendim kusura bakmayın, hava hani birazcık soğuk ya. O yüzden üşüttüm, ondan dolayı böyle olduydum. Kusura bakmayın efendim tekrar. Lan oğlum sen niye bu kadar çok merak ediyorsun benim kime oy vereceğimi? Hı?
Efendim biz halkın nabzını tutuyoruz. Acaba hangi adaya oy vereceksiniz? Onu soruyoruz. Yani bir, bir beklentimiz yok. Niye öyle söylediğinizi anlayamadım yani.
Ben Çorumlu olarak leblebiye en çok önem veren adaya oy vereceğim. Öbürlerine asla ve asla oy vermem. Çünkü biz Çorumluyuz.
Ne? Leblebiye mi? Efendim ne leblebisi ya? İstanbul'un bir sürü sorunu varken ne leblebisi efendim?
Lan oğlum seni gerçekten alkışlıyorum. Donnik T V'yi de alkışlıyorum. Senin gibi bir tipi nasıl aldılar buraya? Oğlum ben bilmiyor musun lan? Çorum'a gideceğim ben, Çorum'a. Çorum'da oy kullanacağım. Bana ne oğlum İstanbul'dan?
Öyle mi efendim? Çorum'a mı gideceksiniz? O zaman Çorum'da kime oy vereceksiniz?
Bundan da sana ne?